Mehmet abi merhaba.
Merhaba Şafak.
Yine güzel haberler vermek için bence şimdiye kadar yaptığımız videolar içinde de en organize olduğu için en güzel haber o olacak. Onu vereceğiz. Önce biraz hayattan konuşalım. Mehmet abinin evine geldim. Bahçede oturuyoruz. Çok güzel bir Berlin günü. Nasıl gidiyor abi hayat? Biraz hayattan.
Önce hoş geldin. Hayat nasıl gidiyor? Hayat savaşmaktır, direnmektir.
<laughs> Mücadele.
Mücadele. Devam ediyoruz.
Her şey eskisinden daha zor değil mi Mehmet abi ya?
Eskiden daha iyiydi tabii.
Değil mi? Bir insanlar değişiyor.
Gitgide zorlaşıyor aynen.
İnsanların
İnsanlar aynen kesinlikle değiştiler. Daha da değişiyorlar. Yani negatif değişiyorlar diyelim. Vallahi umudu kesmemek lazım. Umudun bittiği yerde de inadın başlaması lazım.
<laughs> mücadele asıl olan.
Aynen.
Mehmet abi şimdi herkes konuşuyor. Biz Kiğılıyız, sen Yayladerelisin. Eskiden aynı ilçeydi aslında, birbirine çok yakın. Ama tabii bağlı olduğu bir il var. Bingöl, Genç, Solhan, Karlova, Yayladere, Yedisu.
Aynen. 7 ilçesi var.
7 ilçe. Bunların hepsi şimdi bir araya gelecek.
Ya bunların hepsi Bingöl zaten. Bingöl dememiz lazım. Bingöl Çevlik.
Eski adı.
Eski ismi Çevlik'tir aynen. İnsanlarımızı bir araya getirip tanıştırma. Biz burada Avrupa'da, Almanya'da Bingöl olarak çok varız. İş adamları olarak da, iş alanlarında da çoğu da birbirlerini tanımıyorlar.
Tabii. Evet.
Biz de böyle bir şey düşündük arkadaşlarla. Bir Bingöl gecesi yapalım. Arkadaşları, dostları bir araya getirelim. Hem tanışırlar. Dayanışma, yeme, içme, müzik dinleme ve ilerisi için bunu ne diyorlar?
Kurumsal bir kimlik olsun, dernek olsun.
Aynen. İlerisi için Bingöl'e yardımlar yapılır.
Amaç o mu olacak?
Bundan sonraki amaçtır o yani.
Şimdi herkes soruyor. Ben şimdi sana sorayım. Şimdi gece Berlin'de olacak.
Evet.
24 Mayıs'ta olacak.
24 Mayıs'ta.
Titanic Otel'de olacak.
Aynen.
Şimdi bana da şimdi duyan geliyor. Hani senle de aramızı hukuku bilenler bana soruyor nasıl geleceğiz, nasıl edeceğiz? Ben dedim sorayım, bilmiyorum.
Herkes gelebilir. Yok, herkes davetlidir. Herkes gelebilir.
Peki bir yani işte bir yerden bir davetiye mi alınması gerekiyor? Bir
Bingöller için hiç davetiye gerek yok.
hayır, ücret olarak bir şey var mesela.
Yok. Kesinlikle hiçbir ücret talebi yok. Her şey zaten hazırlanmıştır.
Yani gelen herkes bizim davetlimiz.
Tabii gelen herkes davetli, artı Bingöller ev sahibi zaten.
Yiyecek, içecek.
Bingöller ev sahibidir. Gelen misafirlerimizi de ağırlayacağız. Dostlarımızı, bu illa Bingöl olmasına da gerek yok yani. Diğer dostlarımız da gelecekler. Nereli olursa olsun.
Herhalde bu Berlin'deki o büyük Titanic Otel 1000 kişi falan alıyor orası.
Büyük Titanic yani Chausseestrasse'de
Yani gelen herkes aslında sığar yani oraya.
1000-1200 kişi oturak yeri var.
Hı hı.
Ön salonu var, restoran kısmı var, bar kısmı var. Yani rahatlıkça kaldırırız.
Müzik olacak mı?
Müzik olacak, Bingöl folkloru olacak. Aynen Bingöl'den sanatçılar geliyor.
İş insanları.
Milletvekillerimiz gelecek.
Bu arada bu gecenin biz, yani onu sana önceden sordum zaten. Zaten sen öyle birisin de siyasi bir kimliği yok. Yani
Yok, siyasi hiçbir kimliği yok bu gecenin.
siyasette konuşulmayacak.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani siyasi bir kimlik yok kesinlikle.
Yeter ki hemşerimiz olsun.
Aynen.
İleride kurulacak olan derneğe, vakfa destek verecek insanlar olsun.
O ileriki adımlar. Şimdi bir dayanışma, tanışma. İleride daha bir daha bir araya geliriz, toplanırız, konuşuruz. Bingöl için neler yapabiliriz? Örneğin Bingöl'deki çocuklar için eğitim desteği vermek için. Bingöl'ün 7 ilçesinin bildiğim kadarıyla hepsinin hastane arabaları yok, ambulant diyorlar.
Hı
Bu tür şeylere destek verebilmek için iş adamlarını bir araya getirmek. Güzel amaçlar için adım atıyoruz.
hı.
Bu spor dalına kadar da gidebilir. Bingöl Spor bu arada da 3. lige girdi zaten.
Türkiye'de.
Tabii.
Burada da onun kardeş takımı kurulabilir.
Hamburg'da zaten var kardeş takım. Berlin'de de düşünülüyor.
Ve bu şey değil mi abi? Sadece Berlinliler değil davetliler. Her yerden gelebilirler.
Bütün Avrupa'da, Türkiye'de nereden isteyen kapımız açık. Dediğim gibi demin dediğim gibi de tüm Bingöller ev sahibidir burada. Herkesi bekliyoruz.
Ama hesabı biz ödüyoruz.
Hesap yok.
Sen ödüyorsun ya.
Hesap yok.
<laughs> Ben çok heyecanlandım abi. Böyle yani abi bir mahallenin bile bir derneği var ya. Böyle birbirlerine destek. Bizde de şey insan birbirine...
Varmış bu Batı Almanya'da bir Bingöl Derneği var. Ben bugüne kadar duymamıştım. Geçenlerde duydum. Sevindim de. Bunu daha da büyütmek lazım. Daha da geliştirmek lazım.
Onlar da davetlimiz olsun.
Tabii hepsi davetli zaten. Herkes davetlidir. Hatta bazı Bingöller beni aradığında siz ev sahibisiniz diyorum yani. Davetiye de gerek yok.
Ama sevdiğiniz, tanıdığınız dostlarınızı da getirin.
Yapıyoruz tabii.
Bu arada doğulu olmasına da gerek yok.
Nereli olması önemli değil.
Tabii.
Nereli olması önemli değil. Herkese kapımız açık.
İnsanlar eşleriyle tabii ki gelsin.
Tabii ki.
Ailece gelsinler.
Gelebilirler, ailece de gelebilirler.
Yani benim tek kafama takılan abi insanlar böyle açık kapı daveti gibi. Bu nasıl olacak? Onu da artık sen söylüyorsun zaten.
Yok, söyleyeceğimizi söyledik.
Yani 24 Mayıs akşamı saat 6'dan 7'den itibaren değil mi herhalde?
Akşam 5'ten sonra.
5'ten sonra Titanic Hotel, Berlin kendi evleri gibi gelebilirler.
Akşam 5'ten sonra. Tabii.
Gelsin otursunlar, tanışsınlar insanlarla, birbirleriyle kaynaşsınlar, yesinler, içsinler.
Aynen. Aynen.
Bir de iyi müzisyenler gelecek bildiğim kadarıyla.
İyi tanınmış müzisyenler, sevilen müzisyenler geliyor tabii.
Bingöllü bir oyuncu Ali Sürmeli var. O da galiba.
Ali Sürmeli aynen. Ali Sürmeli geliyor.
Onu da ben çok seviyorum.
Zülfikar geliyor. Bunlar Kurtlar Vadisi'nde oynamışlardı ya.
Ha doğru doğru.
Aynen.
Vallahi çok heyecanlı, çok abi, çok mutlu oldum ya. Babamlar falan da çok mutlu oldu. Hani yani özellikle bu
Ya içimizde bir Bingöl sevdası zaten geçmişten beri var.
zaten gidiyorsun sen.
Zaten hasretiyle yıllarca yaşadık. Bingöl coğrafyasına tut insanlarına kadar seviyor. Bir araya getirmekten mutluluk duyarız. Seviniriz de buna.
Oradaki çocuklara da bir burs imkanı sağlansa, dediğin gibi eğer
Odur, amacımız odur da. Hatta bundan aylar önce mesela Yayladere'den bir telefon gelmişti. Çocuklar aylarca et yemek yemiyorlardı. İnsan üzülüyor.
Türkiye'nin durumu ortada abi.
Aynen, insan üzülüyor. Gerekeni yaptık. Fakat sadece Yayladere'yle bitmez bu. Diğer illerde de ilçelerde de aynısıdır yani.
Ya bir kişinin yapmasıyla da yetmez abi. Senin sonuçta tabii yani sen yapacağını yaptın, insanlar biliyor.
Ya tabii ki toplumsal güç daha değişik bir şeydir. Aynen, aynen. Aynen.
Koronada 120 bin euro dağıttık seninle.
Güç.
Çocuklara burs gönderdin. Bayağı bir parayı da hatırlamıyorum şimdi. Yani ama bir kişiyle de olmaz. Çok iş adamı da var. Onların da birazcık hani...
Ya bir öncülük de yapmak lazım yani. Bir hatırlatmak lazım ve bir ara geldiğimiz zaman insanların fikirleri de değişebilir. O birliği gördüğü zaman güzel şeyler çıkacağına eminim ben.
Bir de sen demin bir laf söyledin ya, çam dallarıyla gür.
Çam dallarıyla gür olur aynen.
Aynen, güç de olur yani.
Aynen.
Vallahi çok güzel bir haber. Bunu da buradan benim kanalımdan vermek de benim için gurur verici.
İyi bir gece yapacağımıza eminiz. Şimdilikten heyecanlıyız. Tüm Bingöl'leri, demin dediğim gibi de Bingöller zaten ev sahibidir orada. Yani bu Bingöl'ün 7 ilçesinden de Kığılar geçenlerde yazmışlar. Kığılar da davetli midir diye. Kığı da Bingöl'dür.
Biz Kiğılıyız. <laughs>
Kığı da Bingöl'lüdür. Aynen dediğin gibi biz de kendimiz de Kığı Yayladereliyiz.
Evet. Biraz kültür farkı var ya orada abi.
Ya kültür farkı Mezhep farkı, din farkı, biz bunları ayırmıyoruz. Herkes davetlidir. Herkes davetlidir. Önemli olan burada Bingöllü olmak, bir araya gelmektir.
O zaman 24 Mayıs Cumartesi akşamı Berlin Titanic Chausseestrasse saat 5'ten 6'dan itibaren herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekleriz. Aynen herkes.
Ben de oradayım, sunucuyum, orada olacağım ilk dakikalardan itibaren. Mehmet abi de zaten arkadaşlarıyla, dostlarıyla orada. Şimdiden çok heyecanlıyım. Almanya'dan, Türkiye'den gelebilen gelsin.
Hepimiz. Gelebilen herkes sağ olsun. Gelemeyen, imkanı olmayan da sağ olsun.
Sürekli olacaktır bundan sonra zaten.
Bekleriz. Ya bu ilk adım. Gerisini artık oturup konuşacağız arkadaşlarla. Devamını dilerim.
Böyle bir şey düşündüğün için hem sana hem yardım edenlere teşekkürler Mehmet abi.
Ben teşekkür ediyorum arkadaşlara da, organize yapanlara, çaba gösterenlere, hepsine teşekkür ediyoruz.
İyi ki varsınız. 24 Mayıs'ta görüşmek üzere.